Merhabalar, bugün sizinle birlikte evde kendimiz nasıl tütsülük yaparız bunu göreceğiz. Öncelikle düz bir zemin oluşturmalısınız ve üstüne de yapışmasın diye böyle poşet koyabilirsiniz. Kullandığım kil Das markasından olacak. Oldukça iyi ve kaliteli olduğunu düşünüyorum. İnternette rahatlıkla bulabilirsiniz. Diğer killer de muhtemelen iş görür. Ama ben genelde bunu kullandım ve memnun kaldım. Kilden bir miktar kesiyoruz. Geri kalanını hava almayacak şekilde sıkıca kapatarak kenara alıyoruz. Kil parçasını elimde biraz yumuşatıyorum. Şimdi çok sihirli bir hareket göreceksiniz ve evet. Şimdi yuvarlak herhangi bir nesneyle kilin üstünden geçerek şeklini çıkartıyorum. Parçaları bir kenara aldım ve su yardımıyla kestiğim parçanın kenarlarını düzenliyorum. Daha sonra kalan o küçük parçadan ufak şeritler oluşturuyorum elimde. Bunlar tütsülüğümün kenarları olacak. Yerini ayarladıktan sonra ıslatarak bunları üstüne yapıştırıyorum. Ve bu çubuklardan yardım alarak yapıştırma işlemini tam anlamıyla gerçekleştiriyorum. Kenarlara isteğe bağlı olarak çentik attım ve ortasına da bir delik oluşturdum. Ve bir sihirli dokunuşla kil kurumuş haliyle karşınızda ne kadar sert bir hale geldiğini anlayabilirsiniz vurmamdan. <laughs> Şimdi kenarındaki kalıntıları, o çıkıntıları temizlemek amaçlı taşla sürtüyorum. Sıra desen aşamasına geldi. Çok farklı şeyler deneyebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi çizebilirsiniz üstüne. Ben burada kendimce bir renk oyunu, bir böyle <laughs> artık hüzme mi dersiniz, ne dersiniz, o şekilde bir tasarım yaptım kafamda. Ve onu gerçekleştireceğim.
Burada renk geçişlerini ayarlarken biraz uğraşıyorum. <laughs> Evet, bayağı bir uğraşıyorum. Tütsüler antik çağlarda çok kullanılmış. Eski Mısır'da, Babil'de, Yunanistan'da da dini ritüellerde veyahut başka nelerde bilmiyorum ama çok kullanılmış. Yüzyıllar boyunca ve günümüze kadar geldiğine göre var bunda herhalde bir iş. Ve elimizden geldiğince günlük hayatımızı güzelleştirmek için uğraşan bizler. Neden tütsü yaktığımız zaman da bunu güzelleştirmek için uğraşmayalım ki? Tütsü edebiyatı da yaptığımıza göre boyama işlemine devam ediyoruz. Şimdi bu su geçirmeyen mükemmel kalemleri kullanacağız. Diğer bütün kalemleri denedim arkadaşlar. Yani hepsini diyemesem de çoğuyla vernik altına boyama işlemi yaptım ve genelde dağıldılar. Ama bu markayı ve bu kalemleri güvenle kullanabilirsiniz. Gerçekten çok iş görüyor. Ve ayrı da bir keyifli kullanımı var bu kalemlerin. Yani bu kesinlikle doğru bir şey. Desen çalışmasına devam ediyorum. Şimdi sıra en sevdiğim kısım olan verniklemeye geliyor. Üstüne döküp büyük bir fırçayla etrafa yayıyorum. Verniği biraz bol dökmelisiniz. Çünkü az döktüğünüzde üstündeki fırça izleri belli oluyor ve bu pek hoş görünmüyor. Ve bitmiş hali ve kurumuş hali bu şekilde. Sizlerle hemen bir deneyelim. Bakalım çalışıyor mu? Tütsümüzü yakıyoruz ve yerine yerleştiriyoruz. Buna benzer veya hiç benzemeyen farklı videolar görmek isterseniz kanalımıza her zaman bekleriz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz.